Last Christmas, I give you scrap pa ka ka. The very next day, you boom boom brrr, boom. This year.
Evet arkadaşlar, ben Emir Erdem Özkök. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar her zaman bildiğiniz gibi Valorant dereceli rank serisine hoş geldiniz. Yanımda Mıstık var. Mıstık'la devam ediyoruz.
Nereye?
Mıstık hoş geldin bu arada.
Hoş bulduk abi.
Uzunu ben mi alsam kanka? Daha iyi olmaz mı? Kamerayla bakıyorum ya.
C.
İki tane A gördüm.
Kanka
Dibine. Düşman görüldü.
34 C Sova'ya vurmuş.
Çok kötü.
Solunda.
Spike yerleştirildi. Bir düşman kaldı.
Helal.
Bravo. Evet arkadaşlar, ilk roundu güzel bir şekilde kazandık. Hiç acele etmeye gerek yok.
Ya orası çocuğu tutmuş.
C uzun diyor. Var mı?
A mı oynuyorlar C mi?
Tamam, acele etmeyin. C.
C.
Düşman acıdı mı?
Spike burada.
Dolduruyorum.
Double door bak.
Bir düşman kaldı.
Bela.
Bravo be sana.
Ne oldu?
Ace geliyor.
Yüzünüz düştü.
Bravo. Hadi bakalım. Dönüyorum. Bravo. A tarafından gidecekler. Belli zaten.
Bu ne?
Dönüyor.
Bir düşman kaldı.
Geldi adam kısa beyler, kısa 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 kısa.
Buldum seni.
Bravo.
Ah, göremiyorum. Kafes tetiklendi.
C C C. Şey, double door var.
Kafes tetiklendi.
Evet, riske hiç girmeye gerek yok.
Kuvvet işareti kurdum.
Ben çok kötü pikledim ya.
Bir düşman kaldı.
Helal.
Bence bizimkiler çok rahat bir şekilde aldı. Ben biraz şey oldum ya.
Var.
O ulti puanını kullanacağım diye. Evet arkadaşlar, pikleyerek oynayacağım. Daha deminki yani çok saçma bir şekilde öldük.
İki kişi var.
Hoşça kal.
Düştü.
Abi çaldın abi.
Kafes tetiklendi.
C mi?
Jett 20 kanka. Birim kaç.
Aa. 52 yedi ya.
Uzun tarafında o.
Uzun.
Bir düşman kaldı.
Bir Helal.
Kısa da aa, uzun helal.
Çok iyi.
Bravo sana. Evet, double door tarafına bakacağım. Bizim kankamızda AWP var.
Dikkat dikkat.
Aa,
Kafes tetiklendi. Kameram yok edildi.
2-3 var.
bir şey.
Yazık, yakaladım. Kafes tetiklendi.
Görüş kısıtlanıyor. Düşman görüldü.
Double'lar dedi.
Beyler buradalar, buradalar.
Sage
Yavaş.
Bir düşman kaldı.
Double'lar.
Silah burada.
Spike bende.
Kafes tetiklendi.
Aç.
Nora, tekrar görüşeceğiz.
Soğukkanlılığımı korudum ha. Buraya oynuyorlar.
Kalmadı. Kafes tetik oldu. Sorun çözüldü.
İzini buldum.
Kaçış!
Doğru.
Arkadaşlar biraz.
Av başladı.
Alınmaca yok.
Hadi. Temiz burası.
Yakaladım.
Bana mı?
Sky'ın canı az.
Bir solda da var.
Tamam.
Bir düşman kaldı.
Tamam.
5'te 3.
Helal.
Eyvallah.
Dolduruyorum. Düşman görüldü. Kuvvet işareti kurdum.
Sağda var.
Gözlerini Spike ben.
Arka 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 window.
Ayakta kalan son oyuncu.
Ya abi silah uğruna öldüm ya. Spike'ı kuruyor. Evet, alabilecek gibi.
Spike yerinde.
120 helal.
Dibine.
Double door yapmışlar.
Spike kuvvet işareti burada.
Elveda.
Bir tane daha City. Entry'yi aldım C'den.
Ben şu an.
Ölmeyi bileceksin.
Dolduruyorum.
Bir düşman kaldı.
Duman atıyorum.
Helal.
Son böceği de ezdim.
O da öldü.
Varın.
Av başladı.
Spike yerinde.
Kaldırmaya gideyim mi?
Kimi
Çok yaptı
Gerek.
sorgulayacağım?
Arkadaşlar C tarafında pikliyorum. Bizimkiler B tarafı, mid tarafı ve A tarafında yoğun şey gösteriyor. Buradaki adam zaten bana piklediğim için bazen vuramıyor genelde. Biz burada
İzini buldum.
İnşallah operatör yoktur. Operatörden bir korkuyorum ama. Bu sefer vurdu.
Dolduruyorum. Senin için. Görüş kısıtlanıyor.
Kafes tetiklendi. Ultim hazır. Kafes tetiklendi.
Gözlerini kapatalım.
Bariyer kuruldu.
Dolduruyorum.
Spike yerinde.
Bir düşman kaldı.
127.
Ah, göremiyorum.
City. Bravo.
Titriyecekler. Göremeyeceksiniz.
Kafes tetiklendi.
Göremeyeceksiniz.
Duman indi.
Şimdi kankamız ultisini kullandı. Alma olasılığı çok yüksek. Double oradan B tarafına çevireceğiz oyunu. Ben orada nasıl köşe yapamadım, o şeyi açamadım ya. Çok güzel oldu puanı kullanımı.
Görüş kısıtlanıyor.
Çok iyi. Çok acele ediyor.
Ayakta kalan son oyuncu. Bir düşman kaldı.
Sova yok edildi.
Helal. Elinize sağlık.
Tek tabanca.
Bravo, eline sağlık.
Saldıranlar kazandı.
Arkadaşlar umarım güzel video olmuştur. Videoyu beğenmeyi ve kanala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Yarın 18'de görüşmek dileğiyle. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.